Sekreter Dergisi.
Yönetici sekreter nasıl olmalı? Yönetici sekreter giyimde şık olmalı. Spiker gibi konuşan olmalı. Güven veren olmalı. Geleni iyi dinleyen olmalı. Her bilgiyi masasında, ajandasında olmalı, iyi takip etmeli. Şirket içinde patronuyla müdürlere bağlı olmalı. Randevuları organize eden olmalı. Yazılara çok dikkat etmeli. Gelen maillere cevap verebilmeli. Dosyalamayı iyi bilmeli. Yöneticinin eli, gözü, kulağı olmalı. Sırdaş olmalı. Şirket içinde patronuyla müdürler arasında ahenk köprüsünü kurabilmeli. Dosyalamaya önem vermeli. Geleni iyi karşılamalı. Şirketi iyi temsil etmeli. Gelen telefonları güzel dinleyerek not alarak doğru kişiye ifade etmeli. Sorumluluk sahibi olmalı. Özellikle giriş saati belli, çıkış saati yöneticiye bağlı. Yöneticiyi ve şirketi temsil eden yönet sekreterlere büyük bir ihtiyaç var.
Sekreter Dergisi.